Yurt dışı birimi kaç bunun?
Yurt dışında 100 birim civarı.
100 birime göre okey. Çünkü tekerlekleri sağa sola dönmüyor abi. 4000 lira verdik.
<laughs> Oradan mı kesiyorsun?
<laughs> Ya buradan keserim.
Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, bugün sizinle uzun zamandır peşinden koştuğum ve sonunda koleksiyonuma katabildiğim McFarlane'in Flash filminde gördüğümüz 89 Batmobile'ini ufaktan inceleyeceğiz. Her zaman yaptığım gibi beyaz ekranın arkasında, beyaz ekran değil o, beyaz masanın arkasında çekmek istemedim. Biraz daha böyle sohbetli olsun dedim. Çünkü şu anda ev çok kalabalık ve ilk defa hayatımda bu kadar kalabalık insan önünde performe ediyorum. <laughs> Neyse, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Bilmiyorum siz Flash filmini beğendiniz mi? Genel anlamda ben hikayesini falan çok beğenmedim. Zaten karakteri de son dönemde yaşattıklarından dolayı insanlara pek sevmemeye başlamıştım ama Michael Keaton'ı son bir kez daha Batman rolünde görmek açıkçası çok mutlu etti ki bence o filmin o kısmı çok eğlenceliydi.
You are, you're... Yeah. I'm Batman.
Batmobile de orada görme şansına sahip olduk. Bu üründen daha sonra bunun ikilisini de çıkarttı McFarlane. Onu da söylemiş olayım. Batmobile'in Batman'li peki de var. Bu sadece Batmobile'in olduğu set. Şimdi bu sette şöyle bir sıkıntı var. Onu da baştan söyleyeyim. Hani siz almak isterseniz bence diğerini tercih edin. Çünkü bu gördüğünüz gibi çok parlak. Yani Batmobile böyle parlamaz. Burada birazcık plastik olgusu çok ön plana çıkmış. Direkt böyle bodozlama girdim ama niye sırtıyorsun arkadan kardeşim sen?
<laughs> Tekerlekleri sağa sola dön.
<laughs> Evet, küçük bir kritik videonun başında görmüşsünüzdür.
Oh, evet.
Burada hani benim canımı sıkan tek bu olmuştu. Onu hemen söyleyeyim çünkü çok sormuşlar abi ne farkı var ikisinin diye. Tabii ki Batman figürü alıyorsunuz. Bakın burada <laughs> araba geri kaymasın diye <laughs> küçük takozlar koyduk. <laughs> O kadar da gerçekçi bir dünya. Farkı bu. Onu söylemiş olayım ama ben uzun zamandır bir Batmobile 89 özellikle koleksiyonuma katmak istiyordum. Benim için çok kıymetli. Tabii ki Hot Toys'un mükemmel ürününü almak nasip olmadı şu ana kadar ama bir tane 89 Batmobile'i koleksiyonuma katmak istediğim için bu fırsatı değerlendirmek istedim.
Aşağı yukarı 60 santim, bayağı iri yani. Hani güzel bir sergileme çıkartacak kadar 7 inçlik figürlerle doğru orantıda bir ürün. İsterseniz Batman figürü, isterseniz diğer figürlerle beraber sergileme şansınız var. Çünkü 7 inçlik bir figüre fit tam oturuyor. Şöyle ufaktan detaylarını anlatayım ben size. Gerçekten yapmışlar. Hani birebir benziyor diyebilirim. Sadece işte bu yan taraflarda normalde biliyorsunuz silahları açılıyor falan filan gibi küçük detaylar yok ama onun dışında genel olarak bir Batmobile'de <laughs> beklediğimiz her şey mevcut. Arka tarafındaki işte o jet motorunun bilmem nesi, cartı curtu, kanatlar, şunlar takılıyor buraya. Bunu neden böyle yapmışlar çok anlamadım. Çünkü zaten gördüğünüz gibi kutu büyük. Yani bu böyle gelseymiş bir problem olmazmış. Çünkü buradaki bu kesik alan beni biraz rahatsız etti. Yani gerek yokmuş böyle bir parçalamaya yani bunu. Çok manasız geldi bana. Şuradaki tuşa bastığınız zaman, babacığım şöyle gösterelim. Şöyle 10 numara içerisi açılıyor. Buraya Batman'i oturtabiliyorsunuz. Buranın da detayları yani Kenner'ın ya da Mattel'in eski Batmobile'lerinde daha fazla detay var. Sticker kullanıyorlardı onlar biliyorsunuz eskiden. Hani diyeyim. Tabii yani her zaman söylüyorum, bu biraz fiyat performans hadisesi. Yani onların birim fiyatıyla atıyorum 100 dolarsa birim fiyatı. 100 dolarlık bir üründen beklentiniz zaten işte 250 dolarlık bir ürünün özellikleri olamaz. O yüzden öyle değerlendirmek lazım. Tabii bu bizde pahalı. Yani biz almaya kalktığımızda 8.000, 6.000, 4.000 o civarlara çıkıyor rakamlar. Şuraya açtığınız zaman içinden kart çıkıyor. Bu kart eskiden 90'larda böyle çok severdi insanlar bunları toplamayı. McFarlane'in bütün ürünlerinde var artık. Benim de hoşuma gidiyor aslında. O eski kafayı yakalıyor. Her bir figürün illüstrasyonu ya da fotoğrafı oluyor bunda. İçinden çıkıyor bu da. Yani dediğim gibi şu bölümü tekrar buraya oturttuğunuz zaman şuradaki tuşa bastığınızda burası açılıyor. Bunu işte böyle birazcık el mahareti olduğunda şey hale getirebilirsiniz. İşte bastığında zzz diye böyle açılsın falan filan, bir anda sana 500 dolarlık ürüne dönüşsün. Onun dışında yine ön tarafta far kısımları var. İkonik bu ön radyatör mü bu? <laughs> Arabadan anlama şeklim. Bu kısımlar. Tekerleklerde Batman logosunu görüyoruz. Tekerleklerde biraz S çiziyor. Bunu bir şeye sokmamız lazım.
Kauçuk ama bak yapmışlar.
Aynen. O kauçuk gibi sert ve yumuşak bir maddeden yapılmış. Yan taraftaki detaylar biraz daha çalışılabilirdi bence ama yani bu paraya alabileceğiniz güzel bir ürün, onu söyleyeyim. Ben memnunum. Bunun üzerine modifikasyona gideceğim. Hem boyasını değiştireceğim. Daha mat bir Batmobile, çünkü mattır rengi yani. Mat siyahtır. Bu çok parlıyor.
Bir boya işçiliği yapacağım, bir ışıklandırma işçiliği yapacağım. Şu arkasındaki şu egzoz kısmına da bir ışıklandırma yapmayı planlıyorum. Burası da böyle yansın, bunları da değiştireceğim. Bunu bir projeye sokacağım ben. Öyle bir fikrim var. Eğer bulabilirseniz eski Batmobile'leri öneririm. Ama bu da piyasada şu anda bulunabilen bir ürün. İkili paketi, yani Batman'le bu daha çok bulunuyor. Onu daha çok tavsiye ederim. Çünkü onda renk düzeltmesi yapmışlar. Böyle parlak değil. Ben mutluyum. Çünkü böyle bir Batmobile'e ihtiyacım vardı. Ekmek su gibi tüketmek <laughs> istemiştim bunu. O yüzden ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Zaten çok aşırı böyle detaylı anlatılacak bir yanı yok. Yani işte içini açtığınızda içindeki o kokpitin detayları falan, o tarz şeyler çok fazla yok. Ama bir Batman koleksiyoncusunu fazlasıyla memnun edecektir diye düşünüyorum. Son olarak şunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi büyük bir kutusu var. Bu hani gümrükte problem olur mu diye soranlar da olmuştu. Bana geldi. Bir problem olmadı. Sadece belki ücreti biraz arttırabilir. Muhtemelen de arttıracaktır. Star Action figürde alamamıştım ben. Çünkü göndermediler bu ebatı. Sonra başka türlü aldık. O yüzden ona bir dikkat etmenizi öneririm. Kapanışı veriyorum. <clears throat> Geldik videonun sonuna arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Tabii ki sosyal mecralarda da yer almaktayız. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. 2 ayda bir de Level dergisinde bizi okuyabilir. Aynı zamanda haftanın 3 günü olan canlı yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.